Başlayabilirsiniz.
60-80'deyiz değil mi şu anda?
Aynen.
Tamam, o zaman ben de çıkartayım. Evet, sondaj kuyuya döküldüğü için kuyudan alacağım.
Olup boşaldı.
Bakalım ne çıkacak. Evet, bol çakıllı malzeme geliyor. Kumla birlikte. Siltte hissedebiliyorum. Baksana sen de.
Kumlu siltte.
Evet.
Bizim şu ana kadar gördüğümüz en belirgin şey sanırım renkteki değişim.
Evet, renk parlıyor mu?
Oynatın. Oynatın sağa sola. Evet, gözüküyor. Gösterin oraları. Çevirin şeyi. Biraz aşağıdan. Heh, oralarda bir daha yapalım. Başlayabilirsiniz.
60-80'deyiz değil mi şu anda?
Aynen.
Tamam, o zaman ben de çıkartayım. Evet, sondaj kuyuya döküldüğü için kuyudan alacağım.
Olup boşaldı.
Bakalım ne çıkacak. Evet, bol çakıllı malzeme geliyor. Kumla birlikte. Siltte hissedebiliyorum. Baksana sen de.
Kumlu siltte.
Evet.
Bizim şu ana kadar gördüğümüz en belirgin şey sanırım renkteki değişim.
Evet, renk değişimleri çok fazla oldu.
Evet. Çünkü ilk başta daha çok boz bir kahverengi vardı. Şu an daha bej kremimsi bir renkte.
Evet ve çakıllar arttı sanki, değil mi daha önceki örneğe göre?
Evet, çakıl sayısında belirgin bir artış var.
Evet, buyurun.
TİKA tarafından desteklenen proje kapsamında 2024 yılında tarihi kaynaklarda adı geçen ancak şu ana kadar nere olduğu tespit edilemeyen Togu Balık'ı araştırmak için yola çıktık. Ve 2024 yılında başladığımız kazılar kazı sezonunun bitimine yakın netice verdi. Ve yazıtlarda adı geçen gizemli şehir Togu Balık'ı keşfettik. Bu yılda 2025 yılından da bu şehir üzerinde, bu şehirle ilgili kazı çalışmalarımız devam ediyor. Bu şehirde yaşayanların hayatını, günlük yaşamını, şehrin ekonomisinin neye dayandığını, şehrin mimarisini anlamak için çalışmalar yapıyoruz. Çok disiplinli bir çalışma modeli geliştirdik. Botanikçi, jeomorfolog, sanat tarihçi, arkeolog, filolog arkadaşlarımız bu ekibin nüvesini oluşturuyor ve çok yönlü olarak şehirde çalışıyoruz. Bu yıl çok çok önemli verilere ulaşmayı başardık. Geçen yıl keşfettiğimiz şehir kenarındaki alanların, atölyelerin ne işe yaradığını bulduk.
Altın ve bakır işleniyor o atölyelerde, hiç şüphemiz yok. Ve çevrede yaptığımız yüzey araştırmalarında da antik dönemden kalma maden çukurlarını bulduk. Dolayısıyla da şehrin ekonomisinin madenciliğe dayandığı noktasında şu an elimizde ciddi veriler var. Bundan sonra çalışmalarımız bu minvalde devam edecek. Bir taraftan da mimariyi çalışıyoruz. Bir saray kalıntısına başlamış idik geçen yıl. Bu yıl onu da bitirmek üzereyiz. Mimari olarak da 635-680 yılları arasında yapılan bu şehri ortaya koymak üzere olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çok güzel.
Bu kalker değil ama. Değil hocam bence de. Ama ne? Volkanik değil. Bak hocam şurada. Volkanik grup canım.
Нэг нь харж. Анда энийг юу ч гэсэн үзээрэй.
40-45 yaşlarında erkek olduğunu düşünüyorum.
Шүд мүд байж магадгүй шүү.
İyi sağlam çıkmış iskeleti.
Çok sağlam hocam.
За амраа нэг авчихлаа шүү.
Tam tepesine inmiş o zaman.
Şey, enişte.
Ya.
Kesmeyin Ercan Bey.
Hı hı. Hı hı.
Mümkün değil. Merve şunu takalım hemen.
Нэг нь харж байна. Анда энийг юу ч гэсэн үзээрэй.
40-45 yaşlarında erkek olduğunu düşünüyorlar.
Шүд мүд байж магадгүй шүү.
İyi sağlam çıkmış iskeleti.
Çok sağlam hocam.
За амраа нэг авчихлаа шүү.
Tam tepesine inmişler o zaman.
Şey, enişte.